Allah. Ya diyelim ki bir müessese kurdun. Kurdun tek başına. Balı müessesesi, balı bilmem ne. Ama orada gariban oturuyor, hiç böyle havalı durmuyor orada. Duruyor. Öbürü oranın işçisi yani baş şeyi, müdür gibi o havalı gelen müdür bey, hayırlı olsun. Çok tebrik ederim. Kurdun burasını çalıştırıyorsun falan filan. Ona hiçbir şey söylemiyor. Esas mal onun. E şimdi adam orada sen bozulmaz mısın? Bozulursun değil mi? Kardeş, o benim işçim. Maaşlı müdürüm. Burayı idare eden benim. İşi kuran benim. İşletmeci benim. E şimdi Cenab-ı Allah her şeyi Allah veriyor. Yok şuranın toprağı güzel, buranın havası güzel, buranın gübresi güzel. İşte koyun gübresini dökersen kavun çok tatlı olur ulan bok. B.ktan tat olmaz. Hacı bunu yapıyor ya.
Olmaz abi.
Ha?
Olmaz.
Olmaz abi. <laughs>